Geçen günkü muhabbet. Bir de hazır burada chatte kaç daha az belki bilmiyorum. Gerçi 15 bin kişi olmuş da. Bizimkilerin haberi var mı bilmiyorum ama ben Testo Taylan'ın Tablet Reis videosunu benim kendi kitlemden pis linç yemişim.
Ne diye?
Gece abi linç yemişim bilmiyorum. Gece 5 sularında 6 sularında böyle gezerken video tekrarına denk geldim. Ya bilmiyorum. Bayağı kızmış izleyiciler. Şeye ya ne bileyim o video karakola falan gitmiştim yok.
Neye ya?
Genelde videoya mı odaklanamadım ne? Sanmışlar ki ben dalga geçiyorum bazı şeylerle arkadaşlar.
Yani şakalaştığın şeyleri...
Hayır hayır.
Ha, okey.
Şeye mesela alınmışlar. Bunu bir dertleşeyim de ondan sonra oyuna gireceğim. Çok muhabbet uzatmayacağım. İçimde kalır çünkü. Bir nokta var 13. dakika meşhur. Orada Tablet Reis böyle bir şeyleri anlatıyor işte kendi derdiyle ilgili zorbalıkla. Ben de dönüp çete diyorum ki bana da yapıyorsunuz bunu. Hani bana da yapıyorsunuz zorba ama gülerek söylüyorum bunu. Şimdi herkes o videonun acı dolu bir video olduğunu öngörerek ya da bilerek izlemişler ya yüksek ihtimalle. Ben de orada videoya odaklanamadım. Hani onu da Tablet Reis goy goy protein tozu aslında şakamatikli bir video olarak düşündüğüm için bir noktada kaptıramadım kendimi. Çok alınmış herkes. Yani Tuğkan abinin tepkilerini hiç kestiremedim. Niye böyle şeyler yaptı falan diye fazla ağır da yüklenenler olmuş bana. Onlar abartan salaklar bu arada, onu da söyleyeyim. Bokunu da çıkarmayın. Ne yaptı? Hakaret mi ettim birine? Kendimle Tablet Reis'i kıyasladığım ve aynı şeyleri yaşadığımı vurguladığımı düşünmüşler. Haklılar yazanlar. Eyvallah, o yüzden anlatıyorum. Eğer öyle düşünüyorsanız diye. Böyle bir niyetimin olmadığını beni tanıyan herkesin biliyor olması lazım. Ama öyle anlaşılmışsam da ben kendimi ifade edememişimdir. O yüzden böyle düşünenler ve benim hakkımda bir tık da olsa böyle ne denir ona? Hayal kırıklığına uğrayanlar varsa özür dilerim. Yani bu gerçekten benim uykumu kaçırdı o gece. Yani. Çünkü eleştiriler şeydi böyle. Amına kodum falan diye değil de biz Tuğkan abi çok severiz. Yıllardır yorumlarını, fikirlerini dinleriz. Ama bu sefer herhalde odaklanamadı. Ben videoyu izleyemedim onun izlediği, react ettiği yerleri demişler. Bu böyle düzgün eleştiriler geldiği için ve öyle anlaşıldığım için çok üzüldüm. Ve yazdım da altına, bayağı bir dertleştim. Tabii sonra desteğe geldi herkes. Yani abi böyle bir şey yapmadığını herkes biliyor diye ama günün sonunda öyle anlaşılmış. Bunu da içimde kalmasın söyleyeyim. Hiçbir kötü niyetle ve yani şaşırdım videoyu görünce, yorumlarını görünce. Dur lan ne diyor acaba bizimkiler? Sonunda da güzel öğütler verdiğimi düşünüyordum. Bir açtım. Oo herkes bana git. Nasıl geçirmişler ama nasıl geçirmişler? Bozdusundan tut bu adamın bilmem ne artık.
Allah Allah.
Tahammülü yok insanlara da yok bilmem ne, kendini nasıl Tablet Reis'le kıyaslar. Cebinde iPhone 15'i olan adamın yaptığı şeylere bak işte bu adam artık ölsün falan böyle. Ulan ne oluyor dedim amına koyayım ya. Sonra da yazdım yani oraya arkadaşlar dedim. Ben 7 senedir yayın yapıyorum. 7 senedir bu tip konular hakkında hep içli içli konuşan, bütün hislerimi iyi aktaran, bütün gençlere örnek olacak konuşmalar yapan bir insan olarak kendimi düşünüyorken bu kadar hızlı beni sikmeniz çok üzdü beni dedim. Ama iyi de bir ders oldu dedim. Hareketlerime dikkat edeceğim yazdım bundan sonra. Ve gittim hani eğer chatte de bunu hissedenler olursa. Hatta ne oldu biliyor musunuz? Ben o mesajı yazdım. Sabaha karşı 6-7 gibi o yorumlara gelen ve yayında aktif o videoyu izlediğim anı izleyen arkadaşlar toplandı. Ve abi gönlümüz çok rahat oldu bu açıklamadan sonra dediler. Ve hala şey idrak edememiştim. Oğlum ben ne yaptım? <laughs> Ben ne yapmış olabilirim de bu kadar insanlar üzülmüş olabilir?
Ya bence abi onun sebebi ne biliyor musun? Benim şahsi görüşüm. Derinlemesine bir analiz değil ama. Yani bu çocukcağızı geçen sene bütün Türkiye linç etti.
Linçliyorken <laughs> ya O önemli değil ya.
Şimdi hani yaşam şartları göründü. Hani anladın mı? Onun hayatına dair şeyler gördükçe o sempatiyi anladın mı? Hayatına dair böyle hem sempati hem empati aslında yaşayıp aniden bir sahiplenme oldu. Belki de ya birçok kişi vicdanen rahatsız oldu. Zamanında yazdıkları ve yaptıkları yüzünden. Şimdi onun acısını bence yani şeyden çıkarıyorlar. Zamanında bu çocukların o eleştirenlerin hiçbiri hani linçlemediyse canları sağ olsun.
Ya onun bir önemi yok aslında Kordi.
İnşallah yapmamışlardır öyle şeyler.
Ne an, evet bunu bir genelleme yapamayız tabii ki de ama günün sonunda ben kendime ait kısmı yorumluyorum tabii. Milletin ne yaptığı çok umurumda değil tabii ama üzüldüğümü belirtmek istedim sadece yani. Sonra videoyu tekrar izledim. Ben yine tabii videoyu odaklanamadım. Zaten ortada ama önemi yok. Yani ben bir rahatsız olmadım kendimden. Sadece herhalde böyle gülüyorduk, chatle sohbet ediyorduk bir yanda. Yanlış anlaşılmış. Sonuna kadar da kimse izlemediği için benim zorbalıkla ilgili konuşmamı yine dinlememişler. Aslında bana o yorumlarda yaptıklarını anlatmışım bir noktada. Önemi yok sebeplerinin vesaire, öyle hissetmiş herkes. Çünkü 10 yorumun 9'u böyleyse orada benim bir hatam vardır yani diye düşünüyorum. Kusura bakmayın eğer öyle hissettirdiysem, bunu telafi etmek isterim bir gün. Yani
Ben o videoyu mesela tek başıma izledim. O video bence böyle ağlanacak bir video değil. Tam tersine ne kadar düşünerek hareket etmemiz gerektiğini, empati yapmamız gerektiğini gösterecek bir video. Yani oturup orada ağlamak yerine herkesin aslında şu kendine bir ders çıkarması lazım. Yani tamam, biz gündelik hayatımızda bir şeylere gülüyoruz, ediyoruz veya hiç fark etmeden insanları linçleyebiliyoruz ama aslında hiç görmediğimiz bir kapılar ya da hiç görmediğimiz bir psikolojik problemi ya da eskiden geçmişinde yaşadığı bir şeyler olabilir diye bakmaları lazım insanların ama bizimkiler yine bence aşırı duygusal yaklaşıyorlar.
abi işte zaten hayır konu tam olarak bu. Şu söylediğin, kurduğun cümleyi o kadar çok zikreden bir adamım ki ben, az çok biliyorsunuz beni yani hani storylerimde bile atıyorum yani hani.
Yani abi <laughs> yani bunu en son diyecekleri insan sen olmalısın bence.
Evet ama işte hepsi de benim izleyicim olduğunu söyleyen insanlar olduğu için ve bu konuda bana aşırı yüklendikleri için birazcık şaşırdım yani. Hani var güzel yorum yapanlara, bu adamın bütün fikirlerini biliyoruz, böyle düşünmenizi abartmışsınız biraz falan diyenler var da önemli değil. Sonuç olarak ana tema oydu ve dedim ki ulan zorba olmuşum, düşüncesiz olmuşum, şımarmışım, kendimi acındırmaya çalışmışım, neler yazmışlar. Hepsi de harbiden bizim edit sayfalarının kanalında, Ata'nın kanalında hatta dönmüş bu. Allah Allah dedim ya. Yani işte o gün de onu konuşmuştum, hatırlıyor musunuz? Size de esprisini yapmıştım. Her omuzunda taşıyanlar bir gün sizi götünüze sokarlar diye. O an çok kötü hissettim yani. Onu paylaşmadan geçemeyeceğim. O bu anı olarak kalsın burada. Bunu da söyledim. Tekrardan kusura bakmayın. Öyle hissedenler varsa, hayal kırıklığına uğradılarsa öyle bir niyetle yapmadım onu. Gayet normal bir video izledim. Hani komiklikleri de yaptım yeri gelirse falan. Bir sürü konu var orada. Onun haricinde bir saat geç. 10.30 olduğu için de ufaktan direkt bir oyuna girelim. Kafa dağıtalım istiyorum. Gece yayını gibi düşünün. Ninja mı dersiniz, chill mi dersiniz? Palworld'u çok böyle erteledik. Doğru düzgün odaklanıp oynayalım dedik. Öyle yapacağız. Bilginiz olsun. Ayıp etmişler. Yok estağfurullah, ben birine laf sokmak için bunu söylemedim arkadaşlar. Gerçekten rahatsız ettiği için beni aktarıyorum bu konuşmayı. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Hazırlanmadım bile böyle bir şeye. Sadece dedim ki yayın açtığım zaman bunu yayına girdiğim gibi söyleyeceğim dedim. İçimde kaldı 2 gündür.